Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Hindistan'ın e, çok meşhur bir e, sosyete pazarı sayılabilecek pazarındayız. Lajpat Nagar'dayız. Evet, şöyle bir gezindireyim sizi. E, burada fiyatlar normalde yani A V M'lere göre ve başka e, pazarlara göre nispeten uygun. Genelde böyle fix price'lar, yani sabit fiyatlar koyulmuş. Böyle sağlı sollu bazı yerlerde böyle sokak yemekleri falan var. Evet, dupattalar var renk renk. Evet, bu arada videoda halkın e, günlük giydiği kıyafetleri de gözlemleyebilirsiniz. Genelde kurta ve sare giyiniyorlar. Evet, kurtalar var burada mesela. Evet, kıyafetlere dikkat ederseniz genelde kurta veya sare giyiniyorlar günlük yaşamda Hint kadınları. Mesela burada, burada e, kurta plazo set e, üç yüz elli rupiymiş.
आइए मैम, पूरा डेढ़ सौ। आइए नीचे देख लो मैम, सारा एक सौ पचास की सेल है।
Evet, takılar var. Bir sürü takıcı var.
Of. Gerçekten birbirinden renkli ve güzel. Evet, gene böyle genelde günlük Hint kadınlarının giyindiği kıyafetler. Avrupa'ya kıyafetler aşırı yok. Genelde hep böyle Hint kıyafetleri. Bunlar etek mi acaba? Ha. Gene böyle pantolon. Bunlar da üstleri. Takım yapabilirsiniz. Evet ve içeride de birçok model var diyor. Burada pijamalar var. Burada sare var. Aa, bu sare çok güzel görünüyor. Şöyle göstereyim. Terlikler, ayakkabılar. Çok büyük bir pazar aslında. Böyle sağlı sollu sareciler, kurtacılar bulabilirsiniz. Böyle çantacılar da var. Gene böyle mağazalar da görmeniz mümkün. Ama tabii e, bu buralar bir tık pahalı oluyorlar. Ha. Bak çekmeye izin vermiyorlar mesela bazıları. Burada bir ev için gerekli olan her şeyi de bulabilirsiniz bu arada. Evet, bu arası gene takı ve full takı dolu aslında. Başka bir şey yok. Şöyle orayı da gezdireyim size.
ये पकड़ा मुझे ढक्कन। ये हो गया, फाइनल हो गया। अंदर इसमें अंदर वाले कर दिए, पैकिंग करें ये वाले। ये वाले लेके नहीं, वो वाले वो वाला हो गया, अंदर वाला हो गया।
Birbirinden güzel takılar. Evet. Burada kızlar da karar veriyorlar hangisinin olacağına. Bakıyorlar böyle kıyafetine göre. Evet, insanlar deniyorlar, aynada bakıyorlar kendilerine.
Evet, bu bilezikleri genelde yeni evliler takıyor. Böyle kolunda kırmızı bilezik gördükleriniz muhtemelen yeni evlidir. Bunlar da gene düğünlerinde kullandıkları şeyler. Evet, böyle mağazalar da e, görürsünüz demiştim ama bunlar pek böyle fotoğraf çekmeme izin vermiyorlar. Yani kimseye izin vermiyorlar. Bir tık pahalı oluyor dışarıya göre. Evet, bindiler. Evet, iç çamaşırcılar da var aynı zamanda. Ve evet, meşhur Hint ayakkabıları, terlikleri. Evet, devam ediyorum. Evet, arada böyle bağıranları duyabilirsiniz. Aynı bizim pazarlardaki gibi. Gel gel on altı lira on altı lira gibi. on lira on lira gibi bağıranları duyabilirsiniz. Dedim ya, her şey var bu pazarda. Böyle e, züccaciye tarzı yerler de var. Evet. Ve bir panipurici. Evet. Böyle devam eden bir pazar. Sağlı sollu bir sürü sokak var. Hepsinde kurta, takı, ayakkabı, çanta. Hatta bakın runner bile var. <laughs> Bakın böyle runnerlar bile var. Her şeyi bulabilirsiniz. Dediğim gibi mağazalara göre bir tık daha uygun. Halk genelde Sarojni var bir tane de. Sarojni ve böyle Lajpat Nagar'dan ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bizim sosyete pazarları gibi. Tam olarak karşılığı sosyete pazarı oluyor.
सबका मिल रहा है नीचे ढाई ढाई सौ में। ये बढ़िया लो, ब्रांडेड मान लो, ढाई सौ रुपए का।
अच्छा हाँ जी भैया, आप बताओ।
का सेल चल रहा है।
Burası pazarın arka tarafı bu arada. Burayı bulmak istiyorsanız arka tarafa geçiyorsunuz.
Madam आओ, cushion cover, सोफे cover, table cover आओ madam. Pillow cushion तकिए।
Ah, çok güzelmiş.
चल भाई आगे कर थोड़ा।